Oğlum bu koala hayvanları nasıl başarılı yapıyor lan bu işi? Allah! Murat! Bak ben sana söyleyeyim, Sadi hayatta düşmez.
Adam tabii evrimini daha tamamlayamadığı için Ahmet. Habeş maymunu gibi sarıldı kütüğe.
Sadi! Koala Sadi! Lan!
Abiler ne yaparsanız yapın konsantrasyonumu bozamazsınız.
Oğlum sen daha duracak mı lan? Daha duracak mı böyle? Bak böyle duracaksan söyle beni atlayayım oğlum ya. Gerçi 5 dakika daha dayanırım gibi geliyor ama.
Aynı anda mı atlasak lan? Hep beraber atlayalım. Hep beraber diskoya gidelim Ahmet. Sadi.
Vallahi mı?
Aslında ben bu oyunu her türlü alırım ama atlayalım diyorsanız atlayalım hadi.
O zaman sayıyorum 3 deyince hep beraber atlıyoruz gençler, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Ya arkadaş birbirine bu kadar güvensiz, bu kadar uyumsuz bir ekip olabilir mi ya? Olabilir mi ya?
Abiler ben size söyleyeyim, atlayın şimdiden. Ben daha dururum çünkü rahatım yani, güvenli moddayım.
Bravo Sadi, bravo.
Ahmet aslında iyi çocuk ama işte acıkınca kimyası değişiyor. Açıkçası ben gizli gizli Hindistan cevizlerini yediğini düşünüyorum. Zaten bunu Ünlüler Adası'nda da sevmiyorlardı. Biz de sevmiyoruz. Murat abiyle konuştuk, onu yazacağız. Yarın gider.
Vallahi Sadi Celil Cengiz arkadaşımız ünlüler değil de gönüllüler tarafına davet edildiği zaman büyük hırs yaptı. Adeta insanlıktan çıktı yani, olayın özü bu. Mangalda sucuğu bu yedi, kahvaltıyı bu yaptı, otelde masaja bu gitti. Hayır yani normal hayatında evine et alamayan insan adadan bildiğin gut hastası olup öyle çıkacak ya. Biz Ahmet arkadaşımızla konuştuk, yarın onun ismini yazacağız. Olay bu. Güle güle Sadi.
Sadi ile Murat Gönüllüler Adası'ndan arkadaşlar. Tabii belli bir geçmişleri var. Bir gün baktım bunlar böyle kayanın arkasına pısmış fısır fısır konuşuyorlar kendi aralarında. Ben de gittim ikisiyle ayrı ayrı anlaştım. Yani neden yaptım bunu bilmiyorum. Yani benim stratejim de yok. Tedirgin oldum herhalde biraz. Ben şunu kayaların arkasında bir hiç edeyim şu ikisi görmeden.
Senin İngilizcen nasıl?
Abi benim İngilizcem, o şarkıyı ben dinledim. Yalnız Ankara versiyonunu dinledim.
Ankara versiyonu mu?
Evet abi.
Nasıl? Hadi be.
Kapıcı İzzet şarkımın adı.
Evet.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Kapıcı İzzet her yanın sallanarak, dudağı ballanarak, üstüme mi çöz ama gerisini bana bırak. Her yanım sallanarak, dudağı ballanarak, üstüme mi çöz ama gerisini bana bırak.
Ya biz de öğrencilere böyle öğretiyoruz.
Biz de öğrencilere böyle öğretiyoruz.
Dostlar.
Sevgili dostlar.
Ama benim adım Elvan Dalton.
Ben gezerim balkonu balkon, gelir de koynuna girerim ama kobrayı dolarım boynuna. Aha benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkonu balkon, gelir de koynuna girerim ama kobrayı boynuma.
Günahı da Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Sağ olun.